Selam arkadaşlar. Utku da yanımda arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi Utku beni çağırdı, kabul ettim. Rico. Ama ben kapmaca istemiyorum ben.
Merhaba arkadaşlar.
Sabır.
Benim iki hesabım var. Biri Mega 1000, bu da Mega 1000. Ama ötekisinde ben 300'lerdeyim.
Benim arkadaşlar benim adım Prenses İdil'di ama Jackie yaptım adımı. Ay Prenses İdil diyorum. Neydi benim?
Şey İdil CR.
İdil CR yani İdil Acar.
Bir daha yapamazsın. 60 taşın gerekir. Olacak, ben yapamıyorum. Tek 60 taşın gerekir.
Ama benim öyle yapmıyor.
Ben bir tane daha açmak istiyorum. <laughs> Hesap.
Ama silip de.
Aha. Yapabilirim aslında. Bir arkadaş olur muyuz?
Oluruz oluruz.
Ama birazcık oynamam gerek oluyor değil mi? Aslında ben tek hesaplaşma yapacaktım. Ama sen geldin diye yapamadım.
Ay.
Para varam.
Para bizde. Şiddet bizde.
Söylemesen.
<laughs> Ama bir şarkı söyleyeceğim geliyor.
Ya İdil beni 1 lira istiyor bak. Canım 1 lira istiyorum onu söyledikçe. Bak şimdi Poco!
Poco.
Poco neden? Burada en güçlü karakter ölümü var.
Para bizde.
Şöyle osurukta siz de osurmayı unutmayın derler. Aman kalsın Rico kalmasın. Siz de ana. Ah! Ne oldu? Gel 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 gel.
Arkadaşlar şu anda Nita'yı öldüreceğiz arkadaşlar. Nita mı? Shelly mi? Ayı mı?
İdil kaç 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 kaç.
Shelly mi?
Aa!
Aa! Ama sıra 2 olduk.
Seni tek attı.
İyi ama yine de.
Sıra değil.
Yani ikinci sıra olduk. Yani ikinci oldu.
Aha.
7 kupa aldım. Ve bu maça girince görüşeceğiz sizinle. Arkadaşlar Utku su içmeye gitti. Utku su içmeye gidince geliyoruz. Arkadaşlar Utku geldi su içmekten. Ay. Hadi. Ay. Şunlardan geldi mi acaba? Aa ama bu gelmiş.
Ben bir şeye bakıyorum. Bir şeye bakıyorum şu an.
Bir tane karakter geldiği için o geldi arkadaşlar.
Bir şeye bakıyorum.
Penny gelmişti. Bir şey bakıyor Utku.
Bir şeye bakıyorum.
Ben bakacağım Utku'ya.
Hayır.
Ama ya izin vermiyor.
Evet.
İzin vermiyor arkadaşlar. Bak burada da arkadaşlar yazıyor. Bak Mega Bin Prensesi de. Bu benim telefonumdaki prensesi de. Crow, Mega Bin, Brawl Stars, Pro Duru.
Oo, ben onu geçtim.
Pro Utku Duru bilgisayar.
Bir de onu silebilirsin. Ben silmiştim ya.
Neden?
Yine yükledim ben bilgisayardan. Onda El Primo yok ama kalır. Tamam kalır.
Kaldırdım arkadaşlar.
İdil sen bizim kulüpte misin?
Brawl Stars'ta kaldıralım.
İdil sen bu kulüpte misin?
Hangi kulüpte? Kayaneller.
Hı hı.
Bilmiyorum.
Ne bir gel.
Kayanelleri bir şey yapalım arkadaşlar.
Gir oradan karameller diye.
K büyük mü?
Biliyorum evet. Sen ötekilerini biliyorsundur.
Kayaneller.
Hı.
Bu mu?
Hı. Gir.
Oo.
Gönder de. Bir gönder yazmana gerek yok. Ben biliyorum bunu da. Katılma isteğini kabul etmek veya reddetmek için gereken yetkiye sahip değilsin.
Aa, Pro Utku.
Aa.
Bak Pro Utku.
İdil ben seni alamam. Ben şeyim ya. Üyeyim sadece. Eski hesabıma girmeliyim.
Lütfen eski hesabına gir.
İdil ama olmuyor. Zar zor yapıyorum bak. Tamam.
Lütfen. Eski hesabına girip ben de bu kulübe girip geliyorum. Arkadaşlar Utku zor yapıyor. Ben de biraz konuşayım dedim.
Tamam dur geldim.
Şuraları biraz bir şeyler yapalım. Kıdemli ya Pro Utku. Pro Utku bilgisayardaki galiba.
Aha, pro.
Utku. Shelly, Nita, Poco, Gold. Poco da çıkmış. Ben de daha Poco yok.
Evet. Ben bir karakteri var baksana.
Oo. Sosyal Jopin yani Zeynep bizim. Jackie varmış. El Primo.
Aa, El Primo daha yeni gelmiş ama. Yoktu çünkü.
Barley
Vale vardı.
ben gelmiştim ilk Kadri ablamlara gelmiştim. Onlarla da ilk görüşmede Kadri ablamlara gelmiştim Utku.
Hı.
Sonra da Barley çıktı benim şansıma.
Aa sana mı çıktı daha yeni?
Hayır.
Ya öyle.
Zeynep'e.
Yoksa gidiyor, daha geliyor. Daha yeni gidiyor.
Zeynep'e Barley. Ay Utku duyduruyor.
Şunu bir durdur. Şunu durdur. Şimdi yanlışlıkla
Arkadaşlar Utku öteki şeye gidemedi.
bir şey oldu atladım.
Şarjım da 5 kaldı arkadaşlar bu ara. Sohbete bir şey geldi. Of.
Bir şey gelmiyor ki bende. Ama ben seni kupalarda çakım.
Ne oynuyoruz şu an arkadaşlar biz? Oh, çift hesaplaşma. En sevdiğim oyun.
Hiç sevmedim mi?
Hı?
Hı?
Herkes çift hesaplaşmayı seviyor dedin ya sen.
Ben seviyorum, sen de değil.
Ben de seviyorum.
E sen bana sevmiyorum dedin.
Hayır sen dedin Utku.
Yo ben demedim.
Utku sen dedin.
Demedim. Ben demedim.
Evet.
Ama Jüner'e
Arkadaşlar ben doğdum.
doğmuş, doğmuş. İyi ki doğdun.
Doğdum doğdum. İyi ki doğdun Mira. İyi ki doğdun.
Mira diye biri mi var?
İyi ya benim kardeşim var ya.
Aa.
Ya Utku.
<laughs> Kardeşin mi varmış senin? Bilmiyordum.
Var evet.
Bir de gitsene yanına öldüresin. Takım arkadaşı geldi. Bak, bak. Görüyorsun işte takım arkadaşı.
Of.
Ne güzel gitti öldürecekti.
Jackie! Jack.
Bir izliyor ama.
Kim izliyor?
Jack. Bilmiyorum. <laughs> Yazı.
Birisi izliyordu.
Beni. Sen değil.
İkimizi de. Ama ben de şey izlemek.
Bir yazıyor.
Hı?
Başka kimse yok ki. Evet, sende de öyle oluyor değil mi?
İki yazıyor bende.
Çünkü senin arkadaş. Aa, davet edelim mi?
Evet.
Ama sen davet edebilirsin.
Brawl Trash C J R.
Evet, edebilir misin? O kaç kişi?
Ne bileyim ben.
Aman boş ver be.
Aman.
Ay. Dur şimdi. Üye arayalım bakalım. Hangi üyeler? Bir tane üye gelebilir. Çünkü iki kişiyiz ya. Poco geldi. Bakalım. Profil. 12 tane varmış. Tamam bakalım. Daha yeni el tutmayı olmuş.
Bir dakika.
Tamam o ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? İnsan ne yapsak?
Aman.
Çok güzel çok. Hadi ready.
Ya ama Utku. Arkadaşlar yanlışlıkla bağırdım. Utku bak şimdi seni bak videoda rezil ederim, görürsün.
Asıl ben ederim.
Utku.
<laughs>
Arkadaşlar Utku çok çok bana şey yapıyor bu aralar.
Bunda.
Evet.
Bağırıyorum demiş. Ya çok bağırmıyorum.
Bağırıyor, bağırıyor, bağırıyor.
Çadır yapalım mı?
Bağırıyor.
Çadır yapalım mı? Çadırda oynarız. Aa. Dur şimdi bak şimdi.
Arkadaşlar zaten şarjım bitiyor arkadaşlar.
Bam.
Bir de
İdil at at. İdil at golü. Atsınlar İdil.
şarj.
Zaten 5 kalmış.
Neden izin verdin? Neden? Neden?
Ben daha doğmadım ki.
Neden izin verdin?
Ben daha doğmadım ki.
Vallahi billahi arka.
Ödül avımı kardeşim. Tamam canım. Kardeşim. Benim. Tamam bay bay de. Şarjım bitti. Çık ve bay bay diyebilirsin. İdil sohbet yapamazsın. Bak sohbet sessize alınıyor üye aradığında. Ben öneririm. İdil hadi çık çık. Şarjım bitiyor zaten senin de. İdil hala çık.
Ne? Hayır.